İhsan elindeki büyüteçle durmadan kayaları inceliyordu. Bir süre sonra Feyza'nın sesi duyuldu.
İhsan, neredeyse yoldaki tüm kayaları inceledin. Peki ama gizli maden nerede?
İhsan eski bir kitap okumuştu. Kitapta eski bir maden olduğu yazılıydı. İhsan da kitaptaki yeri bulmak için bir araştırma gezisi yapmaya karar verdi. Tabii ki Feyza ile Berhan da onunla geldi. Sabahtan beri madeni arıyorlardı. Henüz bir belirti yoktu. Bu yüzden Berhan konuştu.
Feyza haklı. Galiba burada bir maden yok.
İhsan bir süre etrafa baktı. Sonra da arkadaşlarına seslendi.
Bir ara verelim, sonra gezimize devam ederiz.
Çocuklar uygun bir yer bulup oturdular. Yanlarındaki meyveleri yemeye başladılar. Bir süre sonra Berhan'ın sesi duyuldu.
İhsan, madenler neden dikkatini çekiyor?
Çünkü madenler çok önemlidir. Evimizde kullandığımız ev aletlerinden telefonlara kadar her yerde madenler kullanılır. Hatta evimizin inşaatında bile madenler kullanılıyor. Madenler kayaçların değerli halleridir. Kayaçlar magmanın soğumasıyla oluşur. Kayaçlar rüzgar, yağmur, akarsu gibi faktörlerle parçalanır. Çakıllara, sonra da kumlara dönüşür. İşte bu kayaçların bazıları çok değerlidir. Altın, bakır, gümüş, bor, linyit, kömür gibi değerli kayaçlara maden diyoruz. Madenleri çıkarmak için maden ocakları kazılır. Yerin altına yapılan bu kazılar uzun yıllar sürebilir. Gördüğünüz gibi madencilik hem gizemli hem de bilgili bir iştir. Ben de bu yüzden madenci olmak istiyorum. Türkiye'de çok sayıda maden bulunuyor. Ben de bu madenleri daha da geliştirmek istiyorum.
Feyza bir süre düşündükten sonra konuşmaya başladı.
Peki ama gizemli madenin burada olduğunu nasıl anladın?
Kitapta belirtilen akarsuyu takip ettim. Bizi buraya getirdi. Buralarda bir yerde olmalı.
bin dokuz yüz on üç, bin dokuz yüz on dört, bin dokuz yüz on beş.
Feyza da İhsan da Berhan'ın ne demek istediğini anlamamıştı. Bu yüzden Feyza arkadaşına seslendi.
Berhan, neler oluyor?
Kayanın üstünde rakamlar var. Hatta diğer kayalarda da var. Bakın.
Feyza da İhsan da ayağa kalktı. Sonra da kayaların üstündeki rakamları okumaya başladılar. İlk olarak Feyza'nın sesi duyuldu.
dört bin iki yüz elli iki, üç bin beş yüz on iki, sekiz bin beş yüz on üç, beş bin on iki.
Sonra da İhsan'ın sesi duyuldu.
yedi bin on beş, sekiz bin üç yüz bir. Peki ama bu kadar rakamın burada ne işi var? Yoksa bunlar birer şifre mi?
Feyza bir süre düşündükten sonra yeniden konuştu.
Şifre mi? Şifre olması için belli bir soruya cevap vermesi gerekir. Oysaki bu rakamlar rastgele yazılmış. Ayrıca rakamları basamaklarına ayırdım, hatta bölüklerine de ayırdım. Hiçbir şifre bulamadım. Mesela beş bin iki yüz elli iki sayısının binler basamağında beş, yüzler basamağında iki, onlar basamağında beş, birler basamağında da iki sayısı var. Binler bölüğü beş, birler bölüğü de iki yüz elli iki. Bu rakamların hiçbirinde bir tuhaflık yok.
Berhan da rakamları incelemişti.
Feyza haklı. Rakamlarda bir sorun yok. Galiba burada bir tür araştırma yapmışlar. Her yaptıkları araştırmaya da bir numara vermişler. Tıpkı bizim kimliklerimizdeki on bir haneli kimlik numarası gibi.
Peki ama kimliklerimizde çok çeşitli bilgiler var. Nerede doğduğumuz, ne zaman doğduğumuz, cinsiyetimiz, imzamız, resmimiz gibi pek çok bilgi var. Oysa ki burada sadece rakamlar var. Kimliğimiz sadece bize özgüdür. Bizim kişisel bilgilerimiz yazar. Bizi diğer insanların içinde tanımak için düşünülmüştür. Her insanın farklı kişisel özellikleri vardır. Saç, göz rengi, parmak izi gibi.
Tam da bu anda Feyza söze karıştı.
İhsan, kimlik konusunu bir kenara bırakalım. Rakamlara odaklanalım.
Feyza haklıydı. Kayaların üzerinde pek çok rakam vardı. Peki ama bu rakamlar ne işe yarıyordu? Bu rakamlar neden buraya konulmuştu? Berhan rakamların yazılı olduğu kayaları incelemeye başladı. O kadar çok kaya vardı ki hepsini incelemesi mümkün değildi. Neyse ki bir süre sonra başka bir durumu fark etti.
Çocuklar, rakamların olduğu kayalar bir yerde toplanıyor. Hepsi de şu tepenin etrafında dizilmişler. Bence oraya gitmeliyiz.
İhsan da Feyza da tepeye baktı. Sonra da kayaları incelediler. Berhan haklıydı. Bu yüzden de hemen tepeye doğru yürüyüşe geçtiler. Bir süre sonra kayaların rengi de değişmeye başladı. İşte bu anda İhsan konuştu.
Kayaların rengi değişmeye başladı. Burada madenler olabilir. Altın, gümüş gibi madenlerin olduğu yerlerde kayaların rengi farklı olabilir. Bu madenlerin oluştuğu kayaçları bulmak için bazen renklerden de yararlanıyorlar. Galiba doğru yoldayız.
İhsan konuşmasını bitirmişti ki Berhan birden durdu. Sonra da ilerideki büyük kayaya baktı. Çok geçmeden de sesi duyuldu.
Büyük kayaya bakın, üstünde hiç rakam yok.
Sanki bir kapı gibi duruyor. Gerçekten çok tuhaf.
Galiba gizemli madene girişi bulduk.